Deli Oyuncu'dan herkese merhabalar. Ben Barış. Yeni bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki üç haftadan beri kanala video gelmiyor. Nedeni ise şu. Arkadaşlar şu an canım pek video çekmek istemiyor. Aslında şu anda çekmek istemiyordum ama artık dur demenin vakti geldi. Bir iki güne videolar başlayacak. Bu arada iki üç aydan beri hala yirmi beş abone olmamız <laughs> gerçekten çok iyi bir şey. Gerçekten gurur verici. iki üç aydan beri hala yirmi beş aboneyiz. En son hatta ne videosu çektim öyle ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet, hatta üç hafta önce Game'de Tiger'ın sekiz bölümlük bir serisini yapmıştık arkadaşlar. Şu anda çek biliyorsun. Ha, bu arada şunu da göstereyim ben. Gir şuna. Gir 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 gir. Arkadaşlar hatırlarsanız bizim en uzun serimiz maraton serisiydi ve ben maraton serisini sildim. Çünkü gereksiz bir seri oldu. Gördüğünüz gibi şu neredeydi? Yani şu ikisinin arasındaydı seri. Sildim arkadaşlar. Neden derseniz. Hmm, neden? Niye? Çünkü seriler gereksizdi yani boş boşuna oyun serileri gidiyordu. O oyunlar arasından iki üç tane oyun se-, yani videosunu, serisini yapacağım zaten. Şu an arkadaşlar seri yapmak istediğim üç dört oyunu söyleyeyim size. Hmm, ilk önce Facebook'tan, Facebook'tan sevdiğim iki oyun arkadaşlar. Teki de maratondaydı hatta. Neydi oyunun adı? Warzone. Teki Warzone arkadaşlar. Bunu yine böyle yedi sekiz bölümlük bir seri yapabiliriz. Bir de arkadaşlar Soccer Empires. Soccer Empires nasıl okunuyorsa bilmiyorum artık. Soccer Empires ben çok severim, bu, sevdim bu oyun. Normalde elli levelim ama böyle kendime bir yedek, yedek işte yan hesap açtım. Böyle hediye alamak için falan. İşte şu anda ona kaç on bir level falanım. O da gayet güçlü. Yani kendi levelime göre güçlü. Daha sonra arkadaşlar kafa topu, kafa topunun yeni bir serisi var. Onu oynayacağız. Yapacağız yani. Şaka şaka, kafa, kafa futbolu, kafa futbolu belki yaparım belki yapmam. Orası belli değil. Şu an iki seri Sakal Empires, Warzone, daha sonra New Star Soccer iki bin on ve New Star Soccer normali. Başka ne var? Ee, belki Façada diye bir oyun var arkadaşlar. İlginç yeni çıkan bir oyun. İki kişinin yaptığı bir oyun. Façada diye. Belki onu oynarız. O da kısa bir oyun. O da beş altı bölümlük bir şey sürer. Başka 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 başka. Bir dakika. Buradan belki Minecraft çekeriz arkadaşlar. Terra var belki. Belki Unturned.
Bunun arasından gelme ihtimali yüksek en çok oyun arkadaşlar. Bu. Zaten bunu çekeceğiz arkadaşlar. Serisini yapacağım. Daha sonra bu Minecraft. Minecraft'ta çekeceğim. Minecraft yeni yükledim. Ama niyeyse full yüklenmedi arkadaşlar. Demosu yüklendi. O da tuhaf. O yüzden full'ünü indirebileceğim bir yer bulun aga. Ücretsiz olsun ama. İnternetten baktım. Minecraft'ın kendi sitesinden Minecraft yirmi dolar, yani kırk lira falan. Bedava varken niye para alıyoruz? Daha sonra Prime World çekebilirim arkadaşlar. Belki çok çok nadir on. Bu. Yani arkadaşlar artık geri döneceğiz. üç hafta oldu. Bayağı uzun. Ve hala yirmi beş aboneyiz. Lanet olsun. Lanet olsun adamım. Neyse. Burada hala benim kankalarım var. Kanka dedim kendime göre kanka. Neyse arkadaşlar. Bölüm başlarından geç. Neyse arkadaşlar. Bu, bu duyuru bu kadar olsun. Duyurunun ismini de artık değiştireceğim. De, duyuru yapmayacağım. Selam yazıp geçeceğim arkadaşlar. İki diğer bir yeni sezonda, yeni sezon diyorum Allah'ım, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Yeni serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.